Hoş geldin. İyi, sen nasılsın?
İyi ya, her zaman gibi.
Kime selam çaktın?
Bilmiyorum, tanıdıklara belki ha.
Orada birine falan bir... Kime geldi?
Şey, tanıdıkları olabilir.
Tanıdıklar olabilir. Otur bakalım. Nereden geliyorsun Korcan?
Ee, İstanbul'dan.
Evet. Selin, e, <laughs> Korcan geldi senin için.
Hoş geldiniz.
Merhaba Selin, ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi gidiyor, ne yapalım işte, koşturuyoruz ya.
Ne oldu? Ne kaçırdım? Ne dedi?
Güzel.
Ne haber?
Ee, sesin biraz kısık geliyor sanki Selin'in ya.
Biraz mesafeli konuşursak sevinirim.
Mesafe var zaten ya. <laughs> Paravan var.
Açmayalım ya, çok ukala.
Of. Şey, ee... <laughs> açmayalım mı dedi.
Yok, açmayalım, istemiyorum.
O zaman tamam.
Biraz konuşalım da ondan sonra açmayacaksak açmayalım.
Bir tanıtsın kendini arkadaşa, bir, gene de bir şans verelim tabii ki. Kaç yaşındasın?
Ee, yirmi dört yaşındayım ben.
Neler yapıyorsun? Nerede?
Ya Selin'i ben çok izlemedim açıkçası. Ee, yani izlemeyi düşündüm ama fırsat da vardı ama izlemedim. Ee, yani biraz da ön yargılı gelmek istemedim buraya.
Recep diye bir akraban var mı? Amcan olabilir, dayın olabilir. Var mı hakikaten? Recep diye bir akraban var mı?
Yok.
Yok, tamam.
Ya işte
Peki üniversiteden e, istatistik bölümünden mezun olmuş. Özel gitar kursu veriyormuşsun.
evet aynen üç tane öğrencim var.
Yes, aynen. Hiç evlenmemiş. Ailesiyle yaşıyormuş. İki kardeşmişsiniz.
Evet abim var ya. O evlendi, ben de onu kıskanıyorum.
Niye?
Evlendi çünkü. Evi var.
Evet, senin varsa soruların alalım Korcan'a.
Sorum yok.
Bu da gülüyor. Sen biraz rahat mısın?
Koltuk kadar değil.
Koltuk kadar değilmiş.
Yorum yapabilir miyim?
Korcan'ı size bırakıyorum. Ee, buyurun Sevgi.
Beyefendi,
Zuhal Hanım, ar bir dakika ben de konuşayım da.
Dur dur, Sevgi konuşacakmış ilk önce, pardon. Önce bir söz verdim ama Sevgi'ye, sonra sana söz vereceğim.
Tamam.
beyefendi siz buraya evlenmeye mi geldiniz, kendinizi göstermeye mi geldiniz rahatlığınızla?
Ses nereden geliyor ya?
Dalga geçmeye gelmiş buraya.
Bence de kendini göstermeye geldi.
Birincisi burası bir evlilik programı, oturuşun çok yanlış. İkincisi ilk tanıştığım bir bayan ne haber ya Selin falan yapamazsın. Bir ismini düzgün şekilde hitap etmen gerekiyor bence.
Elini kolunu sallaya sallaya gelemezsin.
Söyle Şen.
Zuhal Hanım, bana çok ters. Bana çok ters. Çok rahat. Bir kere sen bir genç delik...
Teyze, teyzeciğim o, o eli öperim ben ama. O elinizi öperim.
Ne?
Size saygım sonsuz.
Öp, el öpenlerin bol olsun.
O, el, o elinizi öperim yani.
Bak evladım, sen genceciksin.
O eli öperim.
Öpebilirsin tabii, sen benim evladım sayılırsın tabii.
Öpeyim mi?
Yok şimdi değil.
Ya kaparavan var değil mi?
Ama ama hakikaten yani bana çok ters. Çok böyle yayıldın.
Çok haklısınız. Haklısınız.
Acık toplan.
Ama ben böyle rahatım ya.
Hayır olmaz. Sen bak kaç kişiye topluma hitap ediyorsun. Biraz toplanman gerekir.
Nasıl, şöyle mi?
Yani
Şimdi evli eğlenecek gibi, pardon evlenecek gibi mi oldum ya?
ama yani ama dalga geçer gibi bir halim var.
Yok, dalga geçmiyorum yahu. Evleniyoruz burada değil mi sonuçta?
Nasıl evlilik bu?
Efendim?
Evlenmeyi oyun mu sanıyorsun ya?
Yani bilmiyorum.
Umut da bir şey soruyor bana burada. Bir danışayım da onu. Umut abi pardon ya, bir mikrofon. Ee, ha varmış mikrofon zaten burada.
Bir Umut'a bakın, bir de ona bakın.
Söyleyeyim mi onu yani RTÜK ceza keser mi?
Ee, arkadaş belki şey yapabilir biraz, alınabilir.
Ya o yapsın, onda sıkıntı yok. Yani sen oturuşunu kalkışını değil, önce beynini biraz değiştir.
Aynen haklısın biraz.
Öyle aynen değil. Gel bir göz göze gelelim seninle on saniye.
Ne oldu ya? Kavga mı edeceğiz? <laughs>
Yani senin de an- ailen seyrediyor. Nasıl müsaade ediyorlar böyle davranmana? Ayıp değil mi?
Abi şimdi
Burası evlilik programı.
e, yani evet evlilik ama illa bu kadar ciddi olmamız şart mı? Evet evlilik, evlilik çok ciddi bir şey. Evet evleniyoruz. Bir evimiz oluyor, bir arabamız oluyor, çocuklarımız oluyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ama biraz önce
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Korcan bu kadar ciddi
biraz arkadaşlık.
Ha,
olman...
Bir saniye, ben bir şey söyleyeyim.
haleti ruhiyede bir karışıklık var.
Ee, Korcan bu kadar ciddi olman gerekmiyor. Sadece e, görgü kurallarına uygun olarak davranırsan bu senin için bir avantaja dönüşür burada.
Evet. Aa, onu biraz şey ayarlamadım galiba.
Şimdi Zuhal Hanım, sevgili kardeşim, müzisyenim dedin değil mi?
Hı?
Biz de müzisyeniz. Biz bu şekilde toplumda kendimizi ifade eder, sanatımızı yapmaya kalkarsak kardeşlerim orada bizi yani değil şarkıyı dinlemek, söyletmek kapıdan içeri sokmazlar. Ya tarzın bu bir tarz değil. İnsanların bir hayat tarzı vardır. Duruşu, oturuşu, kalkışı, bakışı. Bak biz burada kaç kişi var? otuz kişi var. Biz yuva kurmaya geldik. Öyle yapma. Biz yuva kurmaya geldik. Dalgaya geçme bizde. Bak burada herkes, içeride otuz kişi var. Belki e, hayatının evliliğini, mutluluğunu yakalamaya gelmiş. yetmiş milyon insanlar bizi izliyor. Kötü örnek olmayalım. Sen hayat tarzın farklıdır ama burası için geçerli değil.
Peki Şendoğan abi de konuşmak istiyor.
Aslında genç kardeşime birkaç şey söylemek istiyorum. Aslında biz iyi arkadaş oluruz. Gerçekten beraber bir iki hafta geçirelim ikimiz.
Sağ ol abi.
Benden öğreneceğin çok şey olacaktır. Ve bu size ışık tutacaktır.
Zevkle öğrenirim.
Diğerlerinin konuştuklarına aynen katılıyorum. Belki siz kendi açınızdan gündeme gelmek için bazı şeyler yapmaya çalıştınız. Bunu ben gençliğinize bırakıyorum aslında.
Tabii gencim, hatalarım olacak tabii ki, tabii ki.
Hoş da değildi. Evet.
Tabii ki. Hatalarla dolu benim hayatım zaten.
Falan mı Zuhal Hanım?
O yüzden buradayım.
Hatalarla mı dolu hayatın?
Tabii ki ya.
Biraz doğruyu seçseydin ya o zaman. Doğru
Efendim?
Neyi sesin?
yapmaya, biraz doğru yapmaya çalışsaymış. Hep hata varmış ya.
Eğer ortak noktalar bulsaydık onlardan doğrular çizebilirdik ve onlara göre yaşayabilirdik.
Hatalar da hep yanlıştan olduğu için. Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten.
Hayattan ders almadıysam mı? Belki doğru derse girmemişimdir ha. <laughs>
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok genç yaşta.
Zuhal Hanım.
Çok şımarık bir insan. Ben olmaz yani böyle bir insan yapamam zaten.
Dur dur. Zuhal Hanım.
İstemem.
Efendim?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim Gökhan söyle.
Korhan kaç yaşındasın sen?
Korcan.
Kaç?
Korcan, Korcan.
Korcan.
Kaç kaç yaşındasın?
yirmi dört.
yirmi dört.
yirmi dört yaşındasın. Korcan yirmi dört yaşına kadar hiçbir şey öğrenmemişsin sen. Sen an sen annene babana yazık.
Yanlış derse girmiş.
Sen hiçbir kızla evlenemezsin Korcan.
Ne yapalım, evlenmeyelim oğlum.
Bir de Umut evlenmez diyorlar ya. Bir yan yana gelelim lütfen ya. Lütfen gerçekten.
Ama.
Bir de diyorlar ki burada Umut evlenmez ya Allah aşkına ya.
Zuhal Hanım.
Benim hiç böyle yaptığımı gördünüz mü? Ama burası evlilik programı. Gel bir yan yana gelelim ya. Gel bir gelelim yan yana ya bak.
Tamam gel gelin.
Ayıptır ya. Lütfen ya rica ediyorum ya. Çok sinirlendim ya.
Şimdi
Sakin ol ya Umut. Umut sakin abi. Sakin.
Zuhal Hanım.
evet, şekil bir A'da gördük evlenilecek adam ve e, tanımaya, tanışmaya çalıştığımız bir adam var.
Sakin ol ya. Eğlenilecek adam.
Tanımaya çalıştığımız.
Zuhal Hanım.
Adnan ha.
Korcan hoş geldin.
Merhaba Adnan abi.
Merhaba.
Şimdi şundan sonraki dakikalarda sana kolay gelsin diyorum.
Evlilik
Şimdiye kadarkiler hiçbir şeydi. Çünkü bizim Zuhal Topal'la programında da hayatımız A Ö ve A S olarak ikiye ayrıldı. Adnan'dan önce, Adnan'dan sonra. Evet Adnan.
ama e, bütün yorumlarını yerinde ve zamanında yapan bir Adnan'ım.
Kesinlikle. Sen çok değiştin.
Korcan, e, öncelikle hoş geldin. E, Zuhal Hanım'ın e, izdivaç programına Selin Hanım'a talip olarak geldin tanışmak için.
Hoş bulduk.
E, her şeyden önce ekran karşısına çıktın, bunu da unutma. Sen şimdi tamamen ömür boyu evliliği unut. Çünkü seni dışarıda e, o
Bayan adayların anneleri babaları seyretti. Şu tavırlarını gördükten sonra kesinlikle dışarıda bile sana hiçbir anne baba kızını bu tavırlarına göre vermez.
Yok canım, o kadar değil de.
Evet.
Bu tavırlarına göre kızını vermezler. Kesinlikle güvenemezler sana. İkincisi, ikincisi sen bence yılın e, altın ödülünü aldın şu güzel şovunu yaparak. Sen bence e, Popstar'a bir katıl be.
Sağ ol abi.
Ben bir şey merak ediyorum.
Yok, o, o bitti ya.
Türkiye yeteneğe bir katıl sen.
Hidayet dur bak, bizimkiler koptu. Bak bak klavyecimize bak. Bak pancar gibi oldu suratı.
Zuhal Hanım.
Koptular. Adnan'ın hayranısınız. Adnan'ın hayranları.
Zuhal Hanım.
Efendim Gaye abla.
Adnan'a katılmıyorum.
Evet, o kadar haksızlık etmeyelim.
Adnan'a katılmıyorum. Arkadaşı bu kadar da yerden yere vurmanın hiçbir anlamı yok. Burada tamam size karşı bir saygısızlığı olduğunu zannetmiyorum. Sadece oturuşu şöyle yanlamış.
Size değil, ekran başındakilere bile oldu.
Biz buraya... Bir saniye.
Hanımefendi bakın böyle oturulmaz. Burası evlilik programı.
Abicim, abicim bir saniye.
Bir saniye.
Titreyeni gördüğünüz zaman niye o zaman diyorsun arkasında?
Olmaz. Senin kız evladın olsa böyle bir adama verir misin kızını?
Ben veririm vermem ayrı bir konu ama bu kadar da üstüne gitmeyelim.
Yo estağfurullah, üstüne gitmedik.
Ben giderim. Ben doğrudan yanayım.
Biz
Ben giderim.
Sadece
Böyle
burada
gerçekleri
oturulmaz.
havada
söyledik.
Böyle oturulmaz.
uçanları da gördük.
Ayıptır.
Biz burada havada uçanları, yerden ayağa kesilenleri de gördük.
Bunlara da gerekli
Mutluluğu,
Ama bu
cevabımızı verdik.
mutluluğuna verdiniz.
şekilde geleni görmedik.
Mutluluğuna verdiniz o zaman.
Ablacığım ama biz de gerçekleri söyledik. Sonuçta anneler babalar da seyrediyor. Ve şurada büyük ablalara abileri var. En azından buradaki büyüklerine biraz saygıda biraz da saygıda bulunması gerekiyor.
Arkadaşım oturuşunda bir saygısızlık var diyorsan ayrı ama çocuk evlilik düşüncesiyle gelmiş. O yönde bir tartıp bir düşünün.
Bence o geleceğe programı karıştırmış. Evlilik programında değil mi bence?
Adnan seninle aynı programda.
Yetenek Türkiye, Yetenek Türkiye programına gelmiş galiba.
O zaman şöyle diyelim, seninle aynı programda. Oldu mu?
Benimle aynı programda olsa Türkiye Yetenek programında olurdu.
Zuhal Hanım.
Söyle canım. Şadan abla bir ana ablamıza söyle canım.
Oğlum hoş geldin.
Merhaba.
Sizin mesleğinizi öğrenmek istedim. Şovmen misiniz, tiyatrocu musunuz?
Hepsi karışık ya.
Bilerek mi yapıyorsunuz? Merak ettim yavrum.
Hepsi karışık abla.
Hepsi karışıkmış.
Sonuçta müzik şovmenlik işidir. Yani her işin içinde biraz unu ve harcı vardır yani. Bu biraz da öyle değil midir Zuhal Hanım yani?
Zuhal Hanım.
Selin bir şey söylemek istiyor musun Korcan'a? <coughs> Ya da
Mesleğini öğrenmek istedim sadece.
Zuhal Hanım.
Lütfen rica edeceğim.
istatistik bölümü bitirmiş. Selin ve
İstatistik. Ha, asıl
Zuhal Hanım ki
Korcan bir saniye.
istatistik.
Ko- e, konuşacak mısınız? Bir sohbet ilerletmeyi düşünüyor musun Selin?
Yok hayır.
E, yok dediyse
Bu durumdan sonra.
İstemiyorsun.
zorlamaya gerek yok ya.
Selin, önyargılı davranma istersen en azından tanıyabilirsin.
Hayır, ön yargılı değilim ben sadece. Ben buraya çıktığım zaman nasıl ciddileşiyorsam karşımdaki insanın da öyle olmasını isterim.
Çünkü burası oyun, oyun oynanacak bir yer değil ya da gösteri yeri değil.
Belki de esprili yaklaşımlarla
Yok hayır, asla
Evet.
sempatik sempatik olmaya da çalışmış olabilir sana senin için.
asla. Sempatik, e, şöyle bir şey şimdi, sempatiklik şurada olur, dışarıda olur. Ben buraya oturduysam eğer, onun bana saygısı varsa zaten bir ciddiyetini korur. Saygısı yok, hiçbir ciddiyet yok.
Tabii buna sen karar vereceksin.
O yüzden istemiyorum, önyargılı değilim o yüzden.
Açtırmayacak mısın paravanı?
Yok hayır, görmek istemiyorum.
Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi.
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
O zaman sormuyorum.
Korcan, bir şey merak ediyorum. Hakikaten oyun mu oynuyorsun sen burada? Yani bize şaka mı yapmaya çalışıyorsun yoksa gerçekten böyle bir insan mısın?
Ya şöyle e, Zuhal Hanım. Siz e, size şaka yapılacak biri değilsiniz bir kere. Size saygım sonsuz.
Teşekkür ederim.
E, böyle bir giriş olacağını düşünmüyordum.
Keşke seyircilere de olsaydı.
Yok, seyirciler de tabii. Ya hepsi benden büyük insanlar.
Bak Korcan, dışarıdaki hayatınla ilgili ben Adnan'a katılmıyorum. Orada orası bizi ilgilendirmez. Bizim tasarrufumuzda olan bir şey değil o. Dışarıdaki halin, tavrın, e, aile eşrafın, arkadaş çevren, sosyal hayatın bilemeyiz. Orada belki evlenirsin, belki bu tavrına ve haline e, hoş karşılayacak insanlar da olabilir. Ama hakikaten burada keşke birazcık tavırlarınla, oturuşunla, kalkışınla birazcık daha dikkat etseydin. Rahat bir insan evet olabilirsin. Herkes çok ciddi olmak zorunda değil. Ama espri yapmak, e, ironik davranmak e, ya da birazcık daha farklı karakterde olduğunu göstermek bu şekilde olmaz. Yanlış bir yoldan girdim ve maalesef Selin belki de olabilecek bir şey olmayacak. Sırf bu tavrın yüzünden ve konuşmaların yüzünden paravanı açtırmak istemiyor. Ben üzüldüm.
Evet.
Keşke böyle başlamasaydık, çıkmasaydık yola. Bir şansın olabilirdi. Yüksek ihtimalle de olurdu. Çünkü üniversite mezunu, e, yaşın, e, fiziksel görüntün aslında Selin'e de hitap edecek tarzda.
Evet.
A, e, biraz şansın olduğunu düşünüyordum. Ama şu saatten sonra e, benim de yapabilecek bir şeyim yok senin için. E, Selin de paravanı açtırmak istemiyor. E, keşke böyle olmasaydı. Biraz yanlış davrandın. Hakikaten hak vermemek elde değil locadaki arkadaşlarımıza ve e, seyircilerimize.
Zuhal Hanım, ben buraya ilk geldiğim gün, e, locaya oturduğum zaman öncelikle saygısı olsun dedim.
Efendim.
Hani büyük bir şey değil sonuçta, herkesin yapabileceği bir şey.
Selin, bence bir paravanı sen aç, yine de bir şans ver.
Yok hayır, açtırmam asla.
Yani sadece biz konuştuk, o kendini henüz hiçbir şekilde ifade etmedi. Sadece beden dilinle ifade etti. Bence bir konuşmasına sen de izin ver. Sadece beden diline yorum yapıldı.
Evet, izin verebilirsin.
İnsanın, e, ben onu hiç görmedim. Kendisine çekmesi lazım. Beni ukalalık yaparak ya da şımarıklık yaparak hiçbir şekilde kendisine çekemez.
İyi de ukalalık ne yaptı ben anlamadım ki.
Ne haber? İşte insanlara karşı
Yani
Biraz şey...
saygısız cevaplar.
şimdiki yeni nesil zaten böyle.
Hayır, ben de yeni nesilim Gaye abla.
Senin daha önce birlikte buradan tanımak için çıktığın insan da öyleydi.
Ben de yeni nesilim. Hayır, asla kabul etmiyorum böyle bir şeyi.
O da böyleydi.
Ben de yirmi yaş, ben yirmi yaşındayım.
Timuçin'i söylüyorsun.
Evet,
Evet, o da bu
Evet.
o da böyleydi.
tavırdaydı. Oradan kaybetti zaten.
Niye ona tepki vermediniz?
Verdik.
O da böyleydi.
Sen benim tepkimi unuttun herhalde.
E, o günün, o günün, ablacığım o günün V T R'sini aç bakalım, ben tepki vermiş miyim, vermemiş miyim?
Tamam, aferin ablacığım sana.
Evet.
Selin de hatasını anlayıp zaten çark etti o ilişkiden, döndü ve buraya geldi tekrar.
Bence bir şans ver. Açtır paravanı.
Hayır, açtırmam.
Bir göz göze gel.
İstemiyorum.
Selin, Selin belki yayının tekrarını izledikten sonra neyi kaybettiğine çok pişman olabilirsin.
Adnan şimdi değiştirdi.
Olsun ya. Saygısı olmadıktan sonra en güzel adam olsun karşımda. Yine de kabul etmem.
Hayır, en azından en azından gerçekten karizma, yakışıklı bir çocuk.
Hayır. İstemiyorum ya.
Sağ ol abi.
Hayır. İzlemeyeceğim de. Rahat ol.
Bak oğlum, önce döverim sonra severim.
Bak biraz önce diyordunuz ki niye öyle davranıyorsun?
Müsaade eder misiniz Zuhal Hanım?
Şimdi
Söyle Şendoğan abi.
Selin Hanım, Selin Hanım.
kıza tanı diyorsun. Niye öyle?
Bir saniye, Şendoğan abi konuşuyor.
Düşündüğünüz şey doğru yapmanızı gereken şeydir. Kararınızdan kesinlikle vazgeçmeyiniz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim şu an.
Peki son bir kez soracağım Selin, yoksa göndereceğim Korcan'ı.
İstemiyorum.
İstemiyorsun. Peki Korcan, söylemek istediğin bir şey var mı? Açtırmak istemiyor Selin.
Hmm.
Telafi etmek istediğin ya da söylemek istediğin bir şey Korcan.
Telafi ettim, sadece bacak bacak üstüneydi. Onu da geri aldım işte. Sadece bu.
Ben çok kesin kararlıyım ya, istemiyorum.
Anladım. Peki Korcan, seni şimdilik buradan uğurlayacağım.
Sağ olun Zuhal Hanım.
Tamam, güle güle.
Sağ olun.